Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber sizlerleyiz. Bugünkü videomuz gördüğünüz üzere.
Kocaman saç yapıyorum çünkü biz karantinadayız. Berber açık değil şu an.
Evet.
Ben biraz kalktım.
<laughs> Berberler açık olmadığı için niye biz böyle ayaklarımızı kaldırdık?
<laughs> Ama daha iyi bence.
<laughs> Berberler, tamam oğlum ya, benden uzun gözüküyorsun. <laughs> Berberler açık olmadığı için arkadaşlar eşim bugün beni tıraş edecek. Bakalım eşim ustalığını konuşturabilecek mi? Şef senden tabii kim öğretti acaba arkadaşlar?
Ben çok güzel yapıyorum arkadaşlar.
Kesmeyi de biz öğrettik. Ama biz derken yani ben. Çok güzel bir bekliyorum. Saç kesimi bekliyorum senden. Kendimi sana teslim ediyorum. Bırakıyorum. O zaman başlayalım mı? Arkadaşlar ben başladım kesmeye. Bakalım.
Ben bu part yapamıyorum çünkü yanlış oluyor. Ama bu tarafta yapıyorum.
Şimdi <laughs> bir de bu tarafa.
Bence çok komik gözüküyor.
Şu an size baktığım için göremiyorum. Değil mi?
<laughs>
Vallahi so weird. Oğlum inşallah var ya bir şeye benzer ya. Evet. Bakalım buralar aynı mı? Aynı. <laughs> Şimdi sen de. Hadi bakalım.
Nerede?
Arkayı yapacaksın böyle.
Aynen. Neden bu kadar down geliyorsun?
Nasıl neden bu kadar down geliyor?
Böyle değil mi?
Aşkım böyle yaptık ya.
Ha.
Şuraya böyle alacaksın işte.
Aynen.
Buraya he.
Hadi bakalım.
İnşallah düzgün yapacağım. Çok yukarı çıkma.
Böyle mi böyle mi?
Ha, tam down. Ha, o diğer türlü.
Öyle.
Ha.
Aşkım nerede?
Aşkım düzgün yap bak. <laughs>
Aşkım.
Oğlum beni var ya bok etme bak.
Bu tarafta göreceğim. Arkadaşlar görsün.
Arkadaşlar görsün ne hale getiriyor beni. Arkadaşlar şu an görmüyorum. Yani güzel mi değil mi gerçekten bilmiyorum. Nasıl kesiyor onu da bilmiyorum. Zaten saçı uzatmak için kaç ay bekledim. Sıfıra vurmuştum. İnşallah düzgündür. <laughs> Tamam.
Hiç merak etme aşkımcığım.
Hiç merak etme aşkımcım mı? O sen bunu söylüyorsan o zaman merak etmem lazım. Ne yaptın oğlum?
Dur şey yapsana, ben düzgün yapmam lazım.
Aşkım ben görmüyorum şu anda. Şeyi getirir misin?
Yok.
Aynayı.
Yok, getirmiyorum şu an.
Neden?
Çünkü kızacaksın. Tabii yapsana.
Bakayım, kızmayacağım.
Aşkım sen yapsana lütfen.
Aşkım.
Dur. Şimdi. Dur.
Aşkım vallahi ne yapıyorsun ya?
Dur aşkım.
<laughs>
<laughs> Korkuyorum.
İlk önce aynayı getir de sana göstereyim. Doğru mu yapıyorsun, yanlış mı yapıyorsun bir göreyim.
Tam ben görüyorum. <laughs>
Ben de görmek istiyorum lan. Sevgili abonelerim.
Tamam dur dur dur.
Bu saatten sonra bir daha kameraya çıkmayacağım.
Nereye getireyim?
Biraz up. Down. Up. İyi yapmışsın abi. Biraz biraz. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz arka eşim tabii ki profesyonel bir şekilde çok güzel yapmış. Ben beğendim. Şimdi ikinci aşamaya gideceğiz. Biraz düzeltsin. Biraz düzeltecek şuraları tam böyle. Ondan sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Oğlum kameraya bakma. Saçıma bak. <laughs> Allah için. Bak ya sanki ne yapıyor? Aşkım senin makineye ne doğru?
Ben çok doğru yapıyorum arkadaşlar. Kocam her zaman bu yapıyor.
Ne doğru yapıyor? Makinenin yarısı yukarıda, yarısı aşağıda. Yarısı tenime değiyor, yarısı değmiyor. Bak.
Her zaman bu yapıyor arkadaşlar. Ben çok doğru yapıyorum. Sonra kocama beni söylüyor, doğru değil.
Beni söylüyor, doğru değil.
Bir saç her yerde gidiyor benim valla.
Tabii her yerde gidecek. Ne bu? Saç değil mi?
Siz orada berber açık mı?
Berber şu an açık, evet.
Açık değil mi?
Bence ben daha iyi yapıyorum zaten.
Ne berberlerde. <laughs> Şimdi bizi izleyen berber vardır.
Ama senin ama
Bizi izleyen berber varsa arkadaşlar lütfen eşim doğru berber olabilir mi? Ya da saç kesimi yapabilir mi doğru? Yetenekli mi değil mi? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi canımın içi. Ben biraz alayım. Tamam mı kurban?
benim saç çıkıyor.
<laughs> Şimdi 2 numarayla da aldık. Düzeltecek, eşim düzeltecek. Burada iz kaldı bakın.
Nerede?
Bakın burada iz kaldı. Onu ne yapacağız? Kaybedeceğiz biraz da. Nasıl kaybedeceğiz göreceksiniz. Şimdi aşkım yine aynı şekilde yapacaksın. Okey. Dur. Temizleyelim. Pardon. Patron sensin. Gerisi sende.
Patron
Ama sen böyle yap.
böyle.
He. Düzgün tut makineyi.
Düzgün tutuyorum.
Tut ki buradan başlamazsın. Dipten başlarsın.
Aşkım biliyorum, yapıyorum.
Ama bak böyle tutmayacaksın makineyi. Böyle tutacaksın makineyi. Heh. Şöyle durayım.
Doğru kesiyor.
Heh, dipten sen yapmıyorsun ki. Şöyle soksan aşkım. Şöyle. Böyle buradan yapmayacaksın. Bunu az alırken yapacaksın. Sen şimdi çok alıyorsun ya. Böyle yapman lazım. <laughs> Oğlum şu tipime bak. Tas kapağı oldum ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir şeyler oluyor ama ben de bilmiyorum. Bakalım sonu nasıl olacak.
Çok güzel olacak aşkım.
İnşallah.
Ben yapıyorum.
Bundan sonra bence bir berber dükkanı açalım ya sana. Ya da kuaför. Ne diyorsun?
Kuaför değil. Ben kızları saç sevmiyorum.
Ama şimdi notu şey verecek. Yani arkadaşlar verecek. Sen gerçekten güzel tıraş ediyor musun, etmiyor musun? Güzel olmuş mu, olmamış mı? Sonunda zaten son halini göstereceğiz size arkadaşlar.
Göreceğiz.
Güzel olup olmadığını, berber dükkanı açabileceğimizi ve açamayacağımızı sizin verdiğiniz notlarla değerlendireceğiz arkadaşlar. Kesinlikle yorumlara yazınız.
Ya Allah senin gibi bir eş nasip etmiş. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Tamam. Aslanım benim be. Saçımı da kesiyor. Kurban.
Sen zaten gittin oradan.
Tamam ben gittim.
Burada al.
Nerede?
<laughs> Burada sanki araba girmiş. Burada iki tane şey var ya.
Görmüyorum ki aşkım.
Baksana.
Aşkım görmüyorum ama. <laughs> Sen beni tön yaptın, benim başım gözüm görmüyor ki.
Dur.
Şimdi buraları 3 numarayla kısaltacağız arkadaşlar.
Başka?
Aslında burası çok güzel oldu. Vallahi şu an saçımın arkası ne halde hiç bilmiyorum. Ne diyor?
Bilmiyorum şu an.
Sen de bilmiyorsun.
Çok burada almak istemiyorum çünkü zaten saç yok orada.
Tamam da aynı yapman lazım. Makine kırılıyordu.
Düşünsene.
Vallahi böyle kalırdık.
Şimdi arkadaşlar kocam düzgün yapıyor. Bilmiyorum burada onun saç zaten hiçbir zaman burada gelmiyor.
Nasıl gelmiyor oğlum? Gelmesi lazım.
Gelmiyor hiçbir zaman.
Evet, şimdi son aşamalara geçiyoruz. Az kaldı. Şimdi buradaki aldığımız izleri kaybettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla belli olmuyor. Tabii biz profesyonel bir berber değiliz.
Ben professional.
Bence senle ben berber dükkanı açacağım. Hadi. Yani zaten önemli olan izlerdi. Çok belli olmadan izleri kaybetmek. Sanırım onu başardığımızı düşünüyorum. Çok az da olsa bir berber değiliz yani sonuçta. Eşim zaten biliyorsunuz eli yatkın değil. Ki ben de bilmiyorum çok. Yani ben yine arada bir yaptığımdan elim yatkınlığı var ama kendim yaptığımdan saçlarımı kendim kestiğimden. Eşim bence gayet başarılı. Tabii ki benim yönlendirmelerimle beraber, değil mi canım?
Evet.
<laughs>
Bence bu kadar. İyi.
Şimdi ver bakayım bana.
Göstersene arkadaşlar. Sen yapsana. Çok iyi. Hepsi düzgün. Öyle.
Yani inşallah iyi. Ya bence ellemeyelim ya.
Çok az yapıyorum.
Ya ellemeyelim, ellemeyelim.
Bak böyle bağlıyor ya.
Ellemeyelim.
Niye?
Zaten çok az önü var. Tamam al, çok az al.
Çok az.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşünüyorum? Bence güzel oldu ya.
Bence çok güzel oldu.
Bence 10 numara.
Bence 100 numara.
Güzel oldu ya.
İyi mi oldu?
Bir berber kadar olmasak da arkadaşlar bir berber gibi yapamasak.
Bir berber, bir berber, bir berber, bir berber.
Hadi gel. Bir berber bir berbere gel, beraber bir berber dükkanı açalım.
Bir berber, bir berber, bir berber, bir berber.
Aşkım sen.
Ama çok güzel oldu ya. Dur dur. Bana bak, bana bak, bana bak. Bak. Yavaş büyüme.
Bence dur, şuraya da yapmak lazım.
Bakayım ya.
Son demlere geldik arkadaşlar. Zaten bitti şu an. En son halimi bakalım beğenecek misiniz? Şeye gideceğim. Duşa gireceğim. Duşa girdikten sonra çıkacağım ve saçımızı tekrar çekeceğiz. En son haliyle birlikte size tekrar göstereceğiz. Burada eşimin emeği çok büyük. Bana yardımcı oldu. Kendisi kesti zaten, bir profesyonel gibi. Çok teşekkür ederim. Birazdan eşim saçımı komple nasıl olmuş 10 numaram 5 yıldızını yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere.
Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi duştan çıktım ve saçımın son halini ben de sizlerle beraber İnşallah güzel olur, bilmiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar son halini göreceğiz.
Hadi bakayım.
Eşimin eseri bu. Ben de biraz tabii yardımcı olmaya çalıştım. Dön benim etrafımda görsün arkadaşlar. Dön. Dönüyorum hadi.
Dön dön. Bu kim ya?
Gelme gelme zalim dünya benim üstüme gel.
Da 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 gelme.
<laughs> Arkadaşlar saçımın son hali bu. Şimdi aynadan bakıyorum. Bence biz berber olmadığımız için yetenekli insanlar da değiliz bu konuda. Ama yine de bu berberin kapalı olduğu zamanda, virüs zamanında yapabildiğimizi yaptık arkadaşlar.
Evet aşkım, nasıl olmuş sence?
Ben beğendim aşkım. Vallahi güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bence.
Eline sağlık.
Çok
Çok da iz kalmamış, belli olmuyor yani. Biliyorsun sen güzel yapmışsın.
çok güzel.
Değil mi? Beğendin mi kendi yaptığını?
Evet, beğendim.
Sen beğendiysen sıkıntı yok zaten. Kime beğendireceğiz kendimizi canımın içi. O zaman ne söylüyoruz?
Abone ol arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun.
Like unutmayın.
Like unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
Görüşürüz.